Bak şimdi bir, de, bir tanesi çektiler. Profesör İlhami Güler. Duydunuz mu bu adamı? Ankara İlahiyat Kelam Anabilim Dalı Araştırma Görevlisi. Başkan kim? O Şaban denen adam. E başkan öyle olursa araştırma görevlisi de böyle olur. Bu adam Diyanet T V'ye çıkmış. Mustafa Öztürk denen, hani ki Kur'an Tevrat'ın Arapçaya çevrilmişidir'e katılıyorum kısmen diyen, haşa. Adamla birlikte çıkmış işte. Onların arkadaşlar beraber, ikisi aynı konuk olmuş. Bu İlhami Güler ne diyor biliyor musun? Kulağımla duydum. Bu adam itikat araştırmacısı, profesör. Milletin inancıyla ilgili araştırmacı. Ya diyor, Kur'an'ın değiştirilmesi lazım diyor. Aynı böyle ya, gidin bak kulağımla duydum. Niye diyor? Çünkü diyor, mesela diyor, dolu mesele var da diyor, bir misal vereyim diyor. Hızır Aleyhisselam'la diyor, yani Aleyhisselam demiyor da, hepsi zaten mektep arkadaşı gibi konuşuyor, Musa falan. Bu diyor, Musa diyor, bir adamla diyor, hani bir yolculuğa çıkmış falan ya diyor. O diyor bilge adammış, sözde diyor bak. Hızır Aleyhisselam'a ne diyor? Sözde bilge adam diyor. Ya sen sözdesi olur mu? Allah Teala buyuruyor ve allemnâ min ledünnâ ilmâ. Bizim okulumuza biz ledün ilmimizden ilim verdik. Kehf suresinde diyor ki kimsenin bilmediği, Musa Aleyhisselam'ın ve bilmediği gizli ilimleri ona öğrettik okulumuza diyor Hızır Aleyhisselam için. Hadi adı Hızır mı değil mi ayette yazmıyor diye tartışmaya açtın diyelim. Ama böyle bir kul olduğunu fevecede abden bir kula rastladılar diyor. Atena rahmeten min indina. Katımızdan ona rahmet verdik. Yani çok özel acımamız var ona. Lütfumuz, ikramımız var ona. Ve allemnâ min ledünnâ ilmâ. Tarafımızdan biz ona ilim verdik diyor. Peki böyle bir kul olduğunu Kur'an söylüyor. Bu kul hakkında diyor ki sözde bilge kişi. Sözde bilge kişi. Ya diyor bu diyor olacak iş mi diyor ya. Yok diyor tahtasını koparmış geminin diyor. Yok çocuğun kafasını koparmış. Kehf suresinde var ya ayetler. Bu Kur'an'ın diyor mutlaka değiştirilmesi lazım diyor. Bu adam Ankara İlahiyat Anabilim Dalı araştırma görevlisi profesör ve Diyanet T V'de konuşuyor. Ha belki bu lafı orada demedi ama orada da konuk olmuş yani. Diyanet T V'deki konuk alanların araştırmalarına bakın yani. Kur'an'ı değiştirmek lazım diyen adam Diyanet T V'de nasıl konuk olabilir? Ya bana mı düştü kırk Kızılbaş'a ne yapsın bir Ali Paşa? Bu ne yapacağız ya? Her yer elinde kalıyor böyle. Tuttun yani. Mustafa Öztürk zaten Giresunlu bizim hemşeri olmaya size ben size anlattım ki iki güne, iki hafta evvel onun neler konuştuğunu. Kabir azabı yok, işte Kur'an'da ev, evrim yok demez. Ya maymundan türedik bile olabilir diyor. Çünkü Allah şey yaratır diyor. Ne olacak diyor falan. Bunları kulağımla duydum tabii ki. Yani şey de var, sohbeti var. Ha bu adam şimdi.
Ya estaizu ve kâlellezîne lâ yercûne likâna. Bize kavuşmayı ummayanlar, mahşere çıkacağından korkmayanlar dedi ki, bize kavuşmayı ummayanlar kimlerdir? Allah buyuruyor bunu. Allah kavuşacağını ummayanlara ne denir? Ne denir? Evet, bunlar dedi diyor, bu kafirler de. İ'ti bu Kur'an-ı gayri hâzâ, ya bu Kur'an'dan başka Kur'an al getir, ebbeddil, ya da bu Kur'an'ı değiştir. Şimdi Kur'an'ı değiştir demek neymiş? Kafir sözü. Bu adam bizzat diyor ki, sesiyle, ya bunları bizim siteye atıyorum da bizim sitede dönecek ya. Onun için atmıyorum. Bir de sizi de ifsat etmeyelim şimdi hepten. Çok ileri mi gitmişim dedi? Cehenneme kadar mı gitmiş? Ne kadar ileri gitmiş arkadaş? Kaç kilometre? Bu söz cehennemden çıkamaz. Sözünde ileri gidilmez. Ben o lafı duymadım senin o dediğin şimdi. Onu sen söylüyorsun. Ben duyduğumu konuşuyorum. Ben bu adamın ağzı ileri gitmişse çıkacak, iman tazeleyecek. Öyle mi? İman tazeleyecek. Yaptığı haltı yaptığı yerden ıslah edecek. İllellezine tâbu, hocaların, ilim adamlarının tevbesi Allah'la arasında kalamaz. Tevbe Allah'la arasında olacak. Sonra ve aslahu, yaptığı yanlışı düzeltecek. Sonra ve beyyenu, açıklama yapacak. Öyle mi? Ha bu da şimdi çıkmış, ben çok ileri gittim diyormuş arkadaşın demesi. Ya bunu ileri gittimle olmaz ki. Ben dinden çıktım, gavur oldum diyeceksin. Ondan sonra mürtet oldum diyeceksin. Tabii. Kur'an'ı değiştirmek lazım diyor. Kulağımla duydum. E, itikat, akaidçi bir de. Ankara İlahiyat'tan ne durum var arkadaşlar? Bunlara çocuk teslim edilir mi? Çocuk teslim edecek hal kalmadı. Yani Ermeni okulundan okusa böyle bir şey öğrenemez ha. Yahudi mektebinden mezun olan çocuk, hani isimlerini söylemeyeyim, reklam yapmayalım. Yahudi mektebinden, mason localarında okusa bu şekil ifadeler öğrenemez. Çünkü bu bizim gavurlara mahsus. Bizim ilahiyatçı gavurlara mahsus özel terimler var. Bunlar bunu bulmuşlar. Onun için Allah çoluğumuz çocuğumuzu bu İmam Hatip ve ilahiyatlardaki ehli sünnet dışı hocaların eline düşmekten muhafaza eylesin.